Dereotu bir besin olarak tüketilmeden önce tıbbi amaçlar için kullanılmıştır. Bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde toplayıp sofralarımıza gelen bu besin vücudumuza olan faydaları saymakla bitmediği gibi yapılan araştırmalarda her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Sağlık dünyasını hayrete düşüren dereotu günümüzde pek çok tarifin içerisine dahil olabilmektedir. Doğru miktar ve zamanda bir destekleyici olarak tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok fizyolojik soruna iyi gelmektedir. Düzenli dereotu tüketiminin faydaları neler, nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli, kimler tüketirken çok dikkatli olmalı, hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli dereotu tüketiminin faydaları nelerdir? Homosistein kanda ölçülen bir amino asittir. Bu madde kan damarlarında yüksek olduğunda kardiyovasküler sistemi tehdit ederek kalp hastalıklarına zemin hazırlar. Dereotunda bulunan B dokuz vitamini fazla homosisteini etkisiz hale getirerek damar dokusunu korur. İçerisinde bulunan lignantlar ve antioksidanlar damarlardaki plak oluşumunun düşürülmesine yardımcı olurken sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Özellikle sap kısmında bulunan antioksidan flavonoidler kardiyovasküler hastalıkların gelişim riskini azaltır. Bulundurduğu fosfor, bakır, potasyum ve demir gibi mineraller kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemlidir. Damarlardaki stres ve basıncı azaltarak kan akışının dengede kalması için önemli sorumluluklar alır. Bununla birlikte dereotu öğünler ile birlikte tüketildiğinde besinlerin sindirilmesine yardımcı olan çok iyi bir posa kaynağıdır. Yüksek lif içeriği sayesinde bağırsaklar için yararlı olan faydalı bakterilerin büyümesini teşvik eder. Sap kısmında bulunan bitki bileşikleri gastrit gibi mide problemlerinin ana sebebi olan Helicobacter pylori isimli madde ile savaşır. Mide iç duvarını korur ve oluşan asit dengesizliklerini önler. Bağırsak ile mide arasındaki tüm sindirim fonksiyonlarını kontrol ederek şişkinlik gibi negatif sindirim problemlerini en aza indirir. Ayrıca bu besin kandaki şeker miktarını dengelemek gibi önemli işlevleri olan mineraller bakımından çok zengindir. Dereotunun kan şekerini düşürücü etkisi kısmen bitki bileşiği olan fenolik asitten gelir. Özellikle şeker dengesizliklerine sahip olan kişilerde öğünler tüketildikten sonra ortaya çıkan şeker parçacıkları vücutta bulunan proteinlere uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz, kalitesiz bir hale getirir. Bu işlem sağlık dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Dereotunun içerisindeki maddeler sayesinde glikasyon oluşum riski düşer. Yemeklerin yanında çok az bir miktar bile tüketilse kan şekeri Dalgalanmalarına karşı olumlu etkiler sunar. Ayrıca içerisindeki posa tüketildiği anda midede şişerek sindirim sürecini uzatır. Bulundurduğu yüksek potasyum ve fosfor şeker hastalığının önlenebilmesi için çok önemlidir. Bu maddeler glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında etkilidir. Hem sindirim sistemine hem de kan şekerine yaptığı katkılar ile yemeklerin yanında çok az bir miktar bile tüketilse kilo kontrolünü kolaylaştırır. Yağ kaybını teşvik eden yüksek miktarda sağlıklı posa içeren bu besin tokluk sürecini uzatarak gereksiz kalori alımını engeller. Bulundurduğu C vitamini vücutta bulunan yağ dokusunun enerji sisteminde kullanılmasını teşvik eder. Ayrıca kas ve deri dokusu arasında bulunan fazla ödemin dışarıya atılmasını sağlar. Böylece sizi çok daha fit bir hale getirir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için dereotu, bilişsel sağlığımız için hayati bir rol üstlenen C ve B altı vitaminleri dereotunun içerisinde yüksek miktarlarda bulunur. Sinir sistemi faaliyetleri için önemli etkiler yaratan dereotu bu bileşikler ile beyne giden elektrik sinyallerinin verimliliğini arttırır ve sinir sistemi için oldukça önemli olan miyelinin oluşması için olumlu faaliyetlerde bulunur. Ayrıca epinefrin, serotonin ve melatonin gibi hormonlar en başta magnezyum ve potasyum olmak üzere diğer bileşiklerin yardımıyla salgılanır. Bu bileşikleri kalorisiz bir şekilde almanın en kolay yolu dereotu tüketimidir. Ayrıca potasyumun ilave bir faydası daha vardır. Sağlıklı bir duygu durumunun oluşmasını sağlar ve uzun dönemde tüm zihinsel yapımızı iyileştirir. Bununla birlikte düzenli olarak dereotu tüketmek vücudumuza yüksek miktarda koruyucu antioksidan almanın en kolay yollarından biridir. Bu bileşikler bağışıklık hücrelerini aktive ederek vücudun bakteri, patojen ve virüs temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Dereotunun özellikle sap kısımları iltihap önleyici etkileriyle bilinen fenolik bileşikleri içerir. Bu madde boğazı yumuşatır ve nefes fonksiyonlarını arttırır. C vitamini içeriği ile yüksek ateşteki dehidrasyon oluşumunu da engeller. Soğuk algınlığı ve nezle gibi hastalık dönemlerinde dereotu sapı çayı tüketilmesi tavsiye edilir. Ayrıca yüksek C vitamini vücut ve bağışıklık sistemimizi koruyan antikorların oluşmasına destek olan beyaz kan hücresi üretimini uyarır. Bu da vücudumuzun savunma duvarını güçlendirir. Daha sağlıklı bir kemik dokusu için bir porsiyon dereotu. Bulundurduğu kalsiyum ile kemik dokusu için oldukça yararlı olan dereotu, magnezyum ve potasyum ile de bağırsak sistemindeki kalsiyumun çok daha rahat emilmesine yardımcı olur. Vücut sistemindeki yeterli kalsiyum kas kasılmalarını oluşturur ve kemik gelişimine katkı sağlar. Bulundurduğu vitamin türevleri bağ dokusunu güçlendirir. Güçlü bir bağ dokusu gün içerisinde kemik ve kas dokusuna binen yükü hafifleterek tüm beden sağlığımızı geliştirir. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için bir tutam dereotu. Bu besinin düzenli olarak tüketilmesi Cilt kalitesini arttırır. Bu yetenekleri özellikle karaciğer üzerindeki olumlu etkilerinden gelmektedir. Sağlıklı bir karaciğer tüm vücudu toksinlerden temizler. Dereotu cilt dokusuna sağladığı bileşikler ile deri kuruluğunu giderir ve cildi nemlendirir. Bulundurduğu antioksidanlar nedeniyle cildi içeriden besleyerek kaliteli bir cilt yapısının oluşmasını sağlar. Bulundurduğu A vitamini kötü beslenme ve fazla U V ışınları gibi belirli sebeplerden oluşan cilt problemlerini etkisiz hale getirir ve uzun dönemde kolajen üretimine katkı sağlar. Bu da cildin en üst katmanında bulunan ölü yapının çok daha çabuk bir şekilde değişmesine yardımcı olur. Ayrıca bu bileşikler saçlar için önemlidir. Sağlıklı saçların uzamasını teşvik eder ve esnekliğini arttırır. İçerisindeki bitki bileşikleri saç köklerinin çok daha iyi beslenmesini sağlar. Bu da uzun dönemde her bir saç telini daha güçlü bir hale getirir. Öte yandan diş ve diş eti hastalıklarına karşı koruyucu bir kalkan oluşturur. Ağız kokusunu giderir ve uzun dönemde diş çevresinde oluşan bakteri birikimini engeller. Bununla birlikte içerisindeki karotenoidler ile gözde oluşan retina dejenerasyonu riskini azaltarak göz dokusunu korur ve uzun dönemde gözde oluşan hastalıklara yakalanma riskinin engellenmesi için önemli faaliyetlerde bulunur. Buna ek olarak dereotu vücuttaki hemoglobin miktarını arttırır. Bu da anemi oluşumunu dolaylı yoldan engeller. İçerisindeki flavonoidler ve kumarin maddesi C vitamini ile işbirliği yaparak kanserli hücrelerden korunmamızı sağlar. Vücuttaki enzim aktivitasyonunu yükselterek zararlı kimyasal ve patojenleri zararsız hale getirir. Ayrıca vücuda alındığında A vitaminine dönüşebilen beta-karoten hormon sağlığımız için de oldukça önemlidir. Düzenli tüketildiğinde vücut canlılığını ve hareketliliğini arttırır. Peki bu kadar faydalı olan bir besinin herhangi bir zararı var mı? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle dereotu içerdiği posa ve polisakkaritler nedeniyle yüksek oranlarda tüketilirse sindirim problemleri yaratabilir. Mide, bağırsak ve tüm sindirim yolunu gereğinden fazla meşgul ederek sindirim faaliyetlerini negatif yönde etkileyebilir. Ancak bu yan etkisi kontrolsüz tüketildiğinde oluşmaktadır. Bununla birlikte hali hazırda sağlık dünyasının kullandığı maddeler arasında bitki özleri bulunur. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyelleri bulunur. Düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız nane, maydanoz ve dereotu gibi güçlü bileşikleri düzenli olarak tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki dereotu ne kadar tüketilmeli? Düzenli aralıklar ile dereotu tüketimi vücudumuz için çok önemlidir. Dereotundan yeterince faydalanabilmek için çiğ olarak tüketmek gereklidir. Kurutulmuş dereotu vitamin içeriğini kaybeder. Bu neden ile çiğ olarak tüketilmesi en faydalı kullanım şeklidir. Haftanın üç dört günü salatalara, piştikten sonra yemeklere ve yoğurtların üzerine eklenen dereotu sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza dereotunu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.